Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Türkiye'ye dev yatırım, ileride petrol gibi olacak. Değerli izleyenler, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı, Kayseri'de yedi yüz yirmi iki buçuk milyon liralık yatırımla lityum iyon pil üretim tesisi kuracak. Lityum iyonun ileride petrol gibi değerli olacağı belirtiliyordu. Kayseri'de sabit yatırım tutarı yedi yüz yirmi iki milyon beş yüz bir bin elli altı lira olacak lityum iyon batarya üretim tesisine proje bazlı devlet yardımı verilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın sahibi olduğu şirket tarafından inşa edilecek tesiste yılda dört yüz on yedi bin batarya üretilecek. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararına göre Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın yüzde doksan sekiz hisseyle sahibi olduğu Aspilsan Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından yapılacak lityum iyon batarya tesisi yatırımına proje bazlı devlet yardımı verilecek. Yatırımın başlangıç tarihi bir Mart iki bin yirmi olarak belirlenirken, yatırım süresi de başlangıç tarihinden itibaren yedi yıl olarak tespit edildi. Yatırımın öngörülen sürede gerçekleştirilememesi halinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca bu sürenin yarısı kadar daha ek süre verilebilecek. Ürün çeşitlendirme yatırımı şeklinde belirlenen projede öngörülen toplam sabit yatırım tutarı yedi yüz yirmi iki milyon beş yüz bir bin elli altı lira olarak belirlendi. Öngörülen ilave istihdam dört yüz seksen bir, öngörülen nitelikli personel sayısı ise kırk olarak hesaplandı. Milliyet'in haberine göre yatırım süresi sonunda üretilmesi planlanan ürünler ve üretime ilişkin kapasitelerse silindirik batarya için yıllık dört yüz on dört bin dört yüz doksan bir adet ve prizmatik batarya için yıllık üç bin dört yüz otuz iki adet olarak belirlendi.